Merhaba arkadaşlar. Şu an Roblox'a ücretsiz uygulama olarak V P N ile girmenizi sağlayacağım. V P N'inizin ismi Secure V P N. Bunu yazıyorsunuz, yüklüyorsunuz, bağlanıyorsunuz. Şu an mesela ben bir bağlanayım. Sonra bir Roblox'a gireyim. Göstereyim size de. Bağlandı. Çıkıyorum. Giriyorum Roblox'a. Bu şekilde Roblox kapanmamış oluyor. Ne? Bir dakika. Zor oldum. Dün giriyordu lan. Zor oldum. Bir dakika. Girmesi gerekiyordu. Girdi. Bakın girdi. Bakın. Her şey aynı. Ve bir de Roblox hesabımı da size göstereyim. Spiderman elli ay elli dokuz seksen yedi. Görüşmek üzere.